Şimdi gelelim mühendisliğe. Sınavdan sonra bu bölüm ve meslekleri anlattığımız yayınlarımızı da daha da arttıracağız. Çünkü gerçekten bilmediğinizi, çok bilmeden tercihler yaptığınızı düşünüyorum ve bu yayınların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi hocam, benim tanıdığım bütün mühendisler, şimdi biz bakarız şurada yeşil bir duvar var deriz, o var deriz. Mühendisler ki ay, neden yapılmış, acaba nereden geldi, nerede üretilmiş? Ve hepsi bir başka bir formasyon eğitiminden mi geçiyorsunuz? Ne oluyor hocam? Böyle <laughs> sürekli detay gören, eksik gören, onu da nasıl yapayım, bunu da nasıl yapayım diye insanlar oluyor. Doğru mu söylüyorum?
Doğru söylüyorsunuz. Çünkü biz hayata biraz farklı bakıyoruz sizlerden. Çünkü o nasıl yaşanacak, nasıl yaşatılır ya da yaşanır kavramının üzerinde duruyoruz. Çünkü gerçekten de etrafımızı değiştirmeye odaklıyız. Yani ne eksik noksan, hangi problemler var, bunları nasıl çözebiliriz, daha konforlu, daha iyi hale nasıl getirebiliriz diye değerlendiriyoruz. Bakış açımız o olduğu için de öncelikle onları ortaya koymaya çalışıyoruz.
Yani sorun tespit etme yeteneğiniz gelişiyor mühendislerin.
Evet, problem odak. Tabii ki, tabii ki. Yani
Eğitim yapıyor bunu galiba.
şimdi eğitimin tabii böyle bir yönü var. Yani öncelikle problemleri anlama, yani analiz yapıyoruz.
Aha.
Her şeyi bir analiz, yani bir önce nasıl oluşmuş kavramını değerlendirip ortaya koymaya çalışıyoruz. Problem ya da işte ne, hangi ortamdaysak.
Aha.
Çünkü mesela bir rüzgar geliyor. Sizin için o rüzgar gelmesi rahatsız edici olabiliyor ama siz onu nasıl çözeceğini düşünmüyorsunuz mesela normal bir yaşamda. O ise biz onu nasıl çözebiliriz hemen ona odaklanmaya çalışıyoruz.
Evet, çözümü de düşünüyorsunuz.
Yani çözümü de düşünüyoruz. Onu çözebilir miyiz? İşte fan mı kapatılacak, ne bileyim yönü mü değiştirilecek. Muhakkak böyle bir bakış açısı geliştiriyoruz. Yani onu nasıl değiştiririz hep aklımızda bizim.
Yani hayat stili değişiyor.
Biraz konforsuz gibi geliyor ama gerçekten hani ama şöyle bir keyfi de var. Bir şeyleri düşünüyorsunuz, hayal ediyorsunuz. Acaba böyle olsaydı ya da farklı olsaydı ne olurdu? Ondan sonra onları yapabilecek misiniz ya da yapılabilir hale geldi mi? Eğer bunu da başarırsanız çok keyifli oluyor. Çünkü yaptığınız şeyler dokunulabiliyor, işe yarıyor. Yani fonksiyon yerine getiriyor.
Evet.
Artık siz onu değiştirmişsiniz. Mesela hayalinizde büyük bir bina yapmak var. Buraya şu bina, şu işte çözüm iyi gelir diyorsunuz. Bu bir düşünce ama bu gerçekten öyle olursa mesela bir köprü sizin hayatınızı ne bileyim işte zaman kaybınızı kısaltabiliyor. Hayatınızda önemli katkı sağlayabiliyor.
Evet.
İşte tasarruf sağlayabiliyor. İşte o zaman siz bunun gerçekten de mühendislik eseri olduğunu ya da çözüm olduğunu görebiliyorsunuz.